Kesinlikle günlük en az 750 aktif Türk takipçi kazanmayı sizlere göstereceğim. Videomuzun anlatımına geçmeden önce şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi benim sadece yaptığım tek bir işlemle zaten en az 1000 takipçi gelmiş bulunmaktadır. Bu videomuzda dediğim gibi kesinlikle çalışan bir yöntem var ve kesinlikle gelen takipçiler Türk aktif takipçiler, kesinlikle bot değildir. Gönderilerinize yorum yapabilir, beğenip hikayelerinize bakabilirler. Kesinlikle takipçi kazanmak için videoyu sonuna kadar izlemeyi, videoyu beğenip ücretsiz bir şekilde alttan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer hazırsanız ise hemen videomuzun anlatımına geçelim. Takipçi sizlere TikTok uygulaması üzerinden almayı göstereceğim arkadaşlar. Tamamıyla ücretsiz bir şekilde. İlk olarak TikTok uygulamasını indiriyorsunuz. Güncel olup olmadığının pek bir önemi yok. Zaten eğer ki TikTok takipçi videolarını izliyorsanız ise TikTok uygulaması hepinize vardır. Bu yöntem aynı şekilde TikTok Lite için de geçerli. Sadece TikTok uygulaması için geçerli değildir. Yani Lite kullanan arkadaşlar varsa onun için de geçerlidir. Her